Sese doğru gelin çocuklar. Gelin sevgili gençler. Bugün
Çok değişik bir oyun oynayacağız. Bakalım bu arabada neymiş diyor. Bakalım. Bakalım neymiş. Like atmayı unutmayın. Parti için geldiysen dürtle dütle diyor. Arabam düt. Bakayım. Ha, o zaman çıkar şu tekerleri diyor. What? Düt. Ha, tekerleri gitti. What?
Oh yeah.
Fark amaçtırıcı. Ayaklarım var. Düt. <laughs> Steam'den aldım gençler bu oyunu sevgili çocuklar. Bakalım neymiş araba yarışı. Ama düt. Boom. Ayakları olan bir araba mı? Dur. Hay. Hay çekilin koşuyor. <laughs> Eskiden şey vardı. Siz bilmezsiniz. Ee, Fred Çakmaktaş vardı. Yapatamadı. Böyle ayaklarıyla koşardı. Arabaya bak. Aa, hızlandım. Yes, bitirdim. İşte bu.
Aa, aşağı düşüyorum. Tutun beni.
Tutun beni. Burasını geçtik. Bakalım gitgide zorlaşacak büyük ihtimalle. Şimdi diyor ki yol burada diyor. Acaba gözüme kaçan bir şey var mı? Bakayım bir. Ay, bir sürü ayağı olan. Ne? Bunları almam mı gerekiyor? Bakayım. Onlara değeceğim mi acaba? Yay, zıpladım. Çekilin önümden. Çekilin, düt düt geliyor. Ayıcıkları vuruyor muyum acaba ya? Onu bilmiyorum. Çekilin. Çekilin. <laughs> Çok eğlenceliymiş ama ya. Ayakları olan araba mı olur? Nasıl oluyor bu iş? Merhaba, bir sürü ayağım var. Bu kadar maskaralık yeter diyor. Ayıcık da bizim herhalde böyle eğitmenimiz. Hadi partiye hazırlanma vakti. Bozo'ymuş adı da.
Ayaklara bak.
Spagetti. Ayaklarıma bir şey oldu. Muz oldum. <laughs> Allah'ım, ağzımdan ayak çıkmış. Aha, eşek ayakları. At ayakları oldu. Bakalım. Biraz frene bas, dostların sana yardım eder diyor. Bakalım ne olacak. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Allah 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 Allah. Boom! Bir sürü arkadaşla arabalar şu anda da. Bu neymiş bakalım? <laughs> Yürüyoruz ama çok saçma değil mi bu? Tamam. Çekilin. Düt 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 düt. <laughs> Yeah! Dur. Baloncuk patlatayım, baloncuk. Yay! Roketin varken arkadaşlarımı kim ne yapsın? Roket! Yes! Uçacağız, hazır mıyız? Woohoo!
Arkadaşlarını yakala diyor. Hem ayağım var hem roketim var. What? Ne oldu? Ha! Dur. Ha! Çekilin, yakaladım sizi, yakaladım sizi. <laughs> Rokete bastıkça gidiyormuş. Tamam, enter. Bakalım başka neler var. Ayıları seviyorsan dütle. Seviyorum ayıları. Ya senden iyisi yok. Tamam yok peki. Düt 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 düt, tamam partiye geç kaldık çabuk diyor. Ayı. Ayı arabama binmiş. Space. Woohoo. Ayı benimle bölümü. Çekilin. Düt düt. Aa, bastıkça hızlanıyorum. Aa, uy, roketim de var. Çekilin önümden. Woohoo! Uçuyorsun Fuat abi. Çekilin. Ayıcık yardım et ayıcık. Füzem de var. Şöyle sürekli basayım bakayım ne oluyor. Dur zıpla. Çok iyi. Aa, tünele girdim. Allah, tünelde gidiyorum şu anda. Tribant sunar. Daha yeni başlıyor oyun. What the car? Bu araba ne diyor galiba? Ay çok güzelmiş ama çok eğlenceli. Güzel. Bakalım madenlerden çıkıyor muyuz? Minecraft'a döndü ya. Madene girdik. Aa! Kapandı arkamdan. Ne yapacağım şimdi? Vites mi o? Ha, gitmem gerekiyor galiba. Merhaba. Bu taraftan. Hangi taraftan? Tamam, yol burası zaten. Parti için arkadaşlarımızı alman gerekiyor diyor. Tamam alalım. Bu asansörü kullan. Kullanayım. Bakı bakı. Asansöre biniyorum. Asansöre binen araba mı olur? Olur. Birinci bölüm zıpla. Daha yeni başlıyoruz yeni. Hadi bakalım. Ne yapıyorum? Ha, birinci bölüm zıpla.
Mouse'la bir şey yapabiliyor muyum? Mouse'la bir işimiz yok anlaşılan. Güzel.
Buradan. Aa. Aa dur. Hapşuracağım. Ay hapşur, <laughs> hapşuramadım. Sadece zıpla. Ama neyle zıplayacağım ki? Tamam sadece zıpla bölümüne geldim. Şuna basınca otomatik mi zıplıyor? Dur bir şey açıldı orada. Bir şey açıldı. Enter. Ha, bölüm bölüm gideceğim galiba. Bölüm bölüm gidiyoruz. Yeni bölüm. Uçur beni. Zıplamalı araba oldu şu anda. Zıplamalı arabaymış. Bakayım. Ha, <laughs> sadece basınca zıplıyor. Yey, ayıcıklar çekilin. Ayıcıklar çekilin önümden. Aşağı düşmeyeyim ne olur. Şöyle zıplaya zıp. Kurbağa. Kurbağa modeli bu. Hayır, sakın üstüne oturmayayım onların. Güzel. Finishlerde. Finito. İşte bu.
La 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 la. Güzel. Devam ediyoruz bakalım. Şimdi. Oo. Ne yapacağım? Gene mi aynı? Ha dur. İkinci şeye geldim bu sefer de. Tamam şöyle dönelim. Enter diyelim. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciyi yapacağız. Ya bunu bunu Pinokyo olarak yapmak istiyorum. Burnuma dikkat edin. Hop burnum uzadı.
Hadi bakalım. Yalan söyleyenlerin burnu uzar. Yalan söylemek iyi bir şey değildir. Jumps, jumps mı? Zıplamalı zıplamalar. What? Merhaba. Çekilin önümden. Ah çakıldım. Civcivler çekilin lütfen. Size zarar vermek istemiyorum. Şöyle. Şöyle. Hayır sakın düşme. Tamam şuraya geç. Zıpla güzel. Bak bu daha yükseğe zıplattırıyor. Anladım. Tam üzerine denk gelmem lazım. Dur gelemedim ki denk. Şuradan şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Zıpırdat beni. İşte bu. Pırt pırt pırt. <laughs> Roket de arkadan pırt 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 yapıyor böyle. Güzel.
Aa bak. Ne kadar iyi bitirirsem zaman, ne kadar iyi bir zamanda bitirirsem o kadar fazla puan veriyor galiba. Aa şuraya gidebilirsin diyor. Neymiş orası? Gidelim bakalım. Merhaba. Merhaba da merhaba. Oyuncuların tasarladığı seviyeler. Aa biz de seviye tasarlayabiliyoruz. Tamam onlara sonra bakarız. Biz normal yolumuza devam edelim şimdi. Şuraya gideceğiz ama altın seviyede bitirmek istiyorum. Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. Yeni bir seviye şimdi. Yolla beni. Kocaman. Çok büyük ayaklara sahip olan araba dedi. Oy, what? Tek zıplamayla nereye geldim? Çekilin önümden. Tutmayın beni. Tutma. Hayır. No. Hayır, hayır, hayır.
Ya ama öyle oldu. Ama kontrol edemiyorum ki ayaklarımı. Zıpırda. Tamam iyiyim iyiyim. Dikkat. Çok iyi. Hayır evet. Evet evet. Roketim çalışıyor mu? Tam roketim de çalışıyor. Tamam güzel buldum buldum. Yöntemi daha yeni buldum. Üstünden geçtim, oluyor mu? Oluyormuş. Yey, kocaman ayaklara sahip olan araba. Altın. Tamam şimdi çözdüm. Güzel ama eğlenceliymiş. Aa ileride bir tane gizemli kasa var. Gizemli kasa var ama biz şunu bir bakalım bu neymiş. Burada ne, ne olacak ayaklarımız bakalım. Gene aynı mı? Aa küçücük ayaklarım var şu an. Çekilin. İyi, çok güzel bir zıplayıştı. Mükemmel bir atlayış. Çekilin. Hoba! Hızlı bitireceğim. Altın sürede bitireceğim. İnek var yere yatmış, gördünüz mü ineği? Altın. Yapıyor. Çok güzel ama eğlenceli. Devam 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 devam. Bunu da altın bitirdik. Bir tane kaldı galiba. Ondan sonra jeneratör gibi bir şey var orada. Onu merak ettim. Ne acaba o? Bakalım bu neymiş? Space.
Bir sürü yay var üzerimde. Boing.
Boing. No. Boing. Yay. Pırt pırt. Hayır. Ya düşe düş oraya nasıl düştüm, şaka mı bu? <laughs> Tamam tamam. Hayır sakın. Güzel. Güzel, iyi gidiyorum bence. Şura ne ya şura? Tamam neyse, oranın ne olduğunu boş verin şimdi. Selamun aleyküm. Pırt pırt pırt. Sakın sakın aşağılara düşme. Zıplat beni, yes. Oh. No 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 no. Hayır.
Oh yeah.
Ya çok iyi gidiyordum. Tamam şurada düşmüştüm, dikkat etmem lazım. Ya bak yine aynı. Zıplat beni. Zıplatsana beni. Şu zıplatmanın üzerine inmem lazım bir şekilde. Zıplat. No. Ya gümüş bitecek büyük ihtimalle. Bitirsene beni. Geçtim. Gümüş mü bitti merak ettim. Hayır gümüş bile değil, bronz. Ben burayı bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım, bir dakika. Çok merak ettim çünkü. Hazır mıyız? Dikkat, konsantreyim. Çok iyi gidiyorum. Acaba kestirme vardı ben mi kaçırıyorum diye düşündüm ya. Güzel. İşte bu. İşte bu lazımdı bana. Güzel. Şimdi bir dakika dikkatli izleyin. Ya onun üstüne çıkamadım. Altın süre please. Gümüş olacak herhalde bu sefer. Ya olsun, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Başka zaman şey yaparız. Bu arada like atmayı unutanlar like atın. Abone olmayanlar hemen abone olsunlar. Ve galiba geldik. Sonuncusu galiba. Bakalım neymiş? Nasıl bir araba gelecek onu merak ediyorum. Ha? Ne oluyor? Ha? Ne kadar yükseğe zıplayacağım. Yey. Yey, bir şey aldım. Geçtim. Bilmiyordum ki ama inşallah süre saymamıştır. Bakayım. Hayır, kabul etmiyorum. Şöyle. Şöyle. Böyle. Yes. Çok az kaldı. Ve yes, işte bu altın. Gold, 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 gold. Yes. İşte bu. Free. Free yapıyor. Bakalım burada ne çıkacak? Burayı da altın bitirdik. Ve orada jeneratör var. Onun ne olduğunu çok, çok merak ettim ama. Aa, jeneratör çalıştı. Ne oluyor? Ne oluyor? Beni bir yere uçuruyor şu anda. Nereye gidiyorum? Kurtarın. Kurtarın beni.
Ne oluyor şu an? Kuytayın beni, kuytayın. Vallahi limon sıkarım size. Limon sıkarım size bak böyle. Puy, puy yaparım.
Geldik bir yere. E ne yapacağım? Bir şey mi yapmam gerekiyor? Koş ve zıpla. E yap.
Ne yapmam lazım acaba? E tamam, buraları yaptık zaten biz. Koş ve zıpla bölümüydü. Yapmadık mı? Eksik mi var? Ay yok, bura değişik. Burası değişik, dur. Tamamlamam lazım turu demek ki. Bakayım. Oo, mükemmel bir parkura benziyor. Ne var bakalım ayağımızda sürpriz? Jetpack'li ayaklar. Şey, jetpack'li. Güzel. Wiggle, wiggle. Aa, etrafta bir şeyler var da kaçırıyor muyum acaba? Onu merak etmiyorum değil ha. Çekilin, değmesin yağlı boya. Eski G T A'cılardan kim kaldı?
Koş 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 koş.
Oh, çok güzel uçtum oradan. Ha, o hızlandırıyor. Aa, şeye benziyor biraz değil mi gençler? Dur. Hayır, tersmiş o. Ee, Fall Guys, Fall Guys. Aldım onu. Çok iyi. Bence bronz bitirdim ya. Altın bitiremedim. Ne diyorsunuz? Altın! Güzel oynamışım orayı. Aferin bana. Puf, patladı orası. What? Ya bu ayıcıklar niye dans ediyor orada? Merhaba ayıcıklar. Döktürüyorsun diyor ayı. <laughs> Bir şey merak ettim ben. Şunu, şuna bir gitmek. Hayır, etrafı kırdım. Aa, burada gizemli bir şey var galiba. Aa, zıpladım. Ne oluyor? Diğer bölümler mi bunlar? Vallahi Fall Guys'a benziyor biraz. Oynayalım mı Fall Guys? Ne diyorsunuz? Uçur beni. Hayır. Tamam. Eğer beğendiyseniz devamını sonra oynayalım. Umarım keyif almışsınızdır. Süper bir like bekliyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda derslerinizde de çok iyi çalışın, olur mu? Sizi çok çok seviyorum. Cansınız. Görüşürüz. Bye bye.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atın ve abone olun. Yoksa limon sıkayım size. Duy yaparım. Bye.